Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bayram günaydın.
Herkese hayırlı bayramlar.
Selamlar.
Bugün Ömer'in bayram hediyesi. Onun açılımını yapıyoruz şimdi. Bakalım ne almışız Ömer'e?
Başlıyoruz. Açtık silah.
Ne almışız?
Ver açayım ben bunu.
Silah.
Ne annem o?
Silah.
Hoppa.
Silahmış.
Gel bakalım şöyle.
Mantı var işte.
Al bakalım.
Aa, pilli galiba. Değil mi?
Evet.
Dur ona pil takalım. Al ablası şu pili bakalım.
Neden mi geliyor kızım?
Ha?
Otur Ömer. Ablanla birlikte pillerini takın.
Ama
Ver bir bakayım ben o silah nasıl açılıyormuş.
Bekle makas alalım şuradan.
Ömer bir ver bakayım annem onun pil yerini. Hmm, tornavida lazım buna şimdi. Sen böyle otur. Heh.
onda pil var.
Bir saniye ben pilini takıp geliyorum, tamam?
Tamam.
Tamam.
Biraz açılıyor.
Evet, pilimizi taktık geldik. Bak bakalım nasıl ses yapıyormuş şimdi. Aa, ışıkları da varmış Ömer. Çok güzelmiş değil mi?
Ne yapıyorsun?
Sesimi buraya koyuyor.
Sesi güzel mi Ömer?
Bu da göçü koyuluyor.
Göz mü koyuluyor?
Evet, buraya göçü koyuluyor.
Hmm. Evet.
Bakabilir miyim ben?
Beğendin mi silahını?
Evet, göz konuluyormuş buradan arkadaşlar.
Ömer. Ömer. Silahını beğendin mi? Teşekkür etmedin bana.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güle güle kullan.
Anne parka gidince herkese bunu oynayacağım.
Tamam, parka da götürürüz, oynarsın onunla sen, tamam mı? Çok güzelmiş ya. Bir göster bakayım silahını şimdi. Rengi de yeşilmiş.
Sıkma bana. Ben öldüm. Öyle olmaz ama bak.
Hah, sesi gitti.
Heh, böyle.
Aa, tut bakayım halının üzerine, ışıkları nasıl oluyor? Aa, çok güzel. Ayağına tut bakayım.
Aa bak ayağın yeşil oldu, gördün mü? Ben ölüyorum. Öldüm. Geri kalktım. Ama bana sıkma. Ben bir daha öldüm.
Hadi Ömer. Hadi bay bay yapalım anneciğim.
Dur, öldüm ben.
Ömer.
Bye bye.
Herkese iyi bayramlar. Hoşça kalın.
İyi bayramlar.
Hoşçakalın.